Kanalımda bugün sizlerle yapımı gayet pratik bir pizza tarifi paylaşacağım. Lavaştan pizza. Gerekli olan malzemeler karşınızda. Açıklamalar kısmında da tüm adımları detaylı biçimde yazdım. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Öncelikle üzerine süreceğimiz sosu bir kasede hazır ediyoruz. Ardından bir lavaşın üzerine bu sostan iki yemek kaşığı alıyoruz ve yayıyoruz. Kaşar peynirini serpiyoruz çok az ve diğer lavaşı üzerine kapatıyoruz. Aynı işlem olarak bunun üzerine de uyguluyoruz. Önce sosunu sürüyoruz, yayıyoruz ve kaşar peynirini serpiyoruz. Üzerine malzeme olarak istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ne seviyorsanız, evinizde ne varsa, çocuğunuz neyi seviyorsa vesaire. Diğer pizza için de aynı işlemi uyguluyoruz. Bir lavaş üzerine sos ve peynir, diğer lavaşı kapatıp yine aynı şekilde sos ve peynir. Ben bu pizzayı kızım için hazırladım. O sosis zeytin seviyor. Mantar, biber sevmiyor. En üstlerine de tekrar bir peynir serpiyoruz. Ve önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırınımızda güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.